Evet, Kastamonu'dayız. Kastamonu Havalimanı'nın yanından doğru devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz? Kastilya Otel'e gidiyoruz. İlk defa gidiyoruz. Bakalım nasıl bir mekan. Hep beraber göreceğiz. Bungalov evlerin olduğu bir mekan. Sosyal medya hesabından baktık, gördük. Bilgi aldık. Beğenirsek burada kalacağız. Dört gün inşallah. Ben bu akşamdan yerleşirim. Yarın sabah da eşim ve
üç yüz metre sonra sola dönün.
eşim ve çocuklarım yarın sabah gelecekler. Birlikte hafta sonuna kadar tatili beraber yapacağız inşallah. Bakalım Kastilya Otel
Sola dönün.
nerede?
Ardından sola dönün.
Ha. Sola dönün diyor. Ben de ilk defa geliyorum. Navigasyonu açtım. Evet.
Sola dönün. Ardından hedefiniz solda kalacak.
Ee, hemen buradaymış. Bakalım. O camisi falan da var. Güzel. Güzel, güzel, güzel.
Hedefiniz soldadır.
Tamam, geldik. Şimdi navigasyonu kapatalım biz bence. Kastilya. Orada restoran herhalde. Otopark şöyle diyor. O zaman şuraya çekelim. Oh. Evet, şöyle yanaşalım. Sonra devam edelim. Evet, park ettik. Kastilya Otel'e geldik. Bakalım bizi kim, kimse, kimler karşılayacak. Kastilya yüzme havuzu, aquapark, Türk hamamı, sauna, buhar odası hepsi varmış burada. Şöyle bir gidelim bakalım. Oradan çıkış var mı merdiven? Ha, oradan varmış ya. Biz niye dolanıyoruz ki? Şuradan girelim abi. O kar, kar da gırç gırç ediyor. Evet. Otopark yeri güzel. Hemen şuradan çıkalım. İlk defa gelince öbür taraftan da yer var da. Evet. Kastamonu'da kar kesildi ama yağan kar duruyor. Burada konaklayıp Çocuklar Ilgaz'da kayak yapmak istediler. Evet arkadaşlar. Bakalım kimler var kimler yok. Şöyle bir girelim. Burası restoran bölümü herhalde. Oo, açıldı. Güzel. Mekan güzel. Kapalı alanı, açık alanı var. Bir de odaları görelim. Bakalım. Güzel. Şimdi arkadaşlar tekrar arabaya bindim. Bungalov evler yukarıdaymış. Oradaki bayan bize yardımcı oldu. Yukarıdaki arkadaş bize orada şimdi bungalov evleri gösterecek. Önden geldim. Niye önden geldim? Bir taş ev var, bir bungalov ev, ev var. İkisini de bir göreyim gözümden. Ona göre hangisinde kalacağımıza karar verelim. Ben bizimkiler gelmeden yeri ayarlamak için böyle önden geldim. Muhtemelen ben bu akşam burada kalırım. Yarın sabah da bizimkiler, eşim ve çocuklar gelir. Evet, bungalov evler tam karşımızda. O, o girdiğim bölüm restoran bölümüydü. Burası sabah kahvaltısı dahil bir yer. Ama restoran bölümü var. Öğle ve akşam yemeğinizi tabii ayrıyeten ücretini ödeyerek burada da e, yiyebiliyorsunuz. Ama gündüz gezmede tozmada olunca dışarılarda yiyebilirsiniz. Ama akşam yemeğini en azından burada yeriz diye düşünüyorum. Bakalım burada nerede ara, arabaya park edeceğiz. Her türlü park ederiz de. Araç yeri. He, buralar. Tamam. Bakıyorum. Şöyle, evet. Şöyle girelim. Resepsiyon diyor. Buradaki bayan bize yardımcı olacak. Evet, geldik Kastilya'ya. İlk defa geliyoruz. Şimdi buradaki iki tür mekan var. Bir taş evler var, bir de bungalov evler var. İkisini de bir görelim bakalım.
Hangisi hoşumuza gidecek? Ona göre karar vereceğiz. Evet. Devamı sonra inşallah. Haydi bakalım.
Şimdi ben
Evet, şimdi burada bir Hikmet ablamız var. Bize yardımcı olacak. Bize evleri gösterecek, içini. Şimdilik böyle gıy gıy gidiyoruz. Kardan da öyle güzel ses geliyor ki. Of. Gelirken baktım eksi yedi derece bir... Bakın buzları görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar. Kastilya Otel.
burayı gö- burayı göstereyim.
Hangisini gösteriyoruz ablacığım?
Burası akşam dolu da şimdi şu anda gelmediler daha.
Bir şey soracağım.
Saralım istiyorsunuz.
Ya, e, heh, şimdi bak gelmişken bize böyle bir yer göster ki en azından değsin ablam.
O zaman yüz ikiyi göstereyim ben. Tamam.
Hani böyle aralarda falan kalmayalım. Heh, Hikmet abla olayı anladı. <laughs> Bak taş evler dediğimizde bunlar arkadaşlar. Ee, bunlarda şömine varmış ayrıyetten. Tabi o tercih meselesi ama biz sanki bu bungalov evlerde. Evet, Hikmet ablamız da burada. <laughs> O da Dadaylı kendisi. Tanıştık. Ee, Kastamonu ili sınırları içerisinde olunca şimdi dedim en azından boş olanlar hangisi onu göster. Ee, en azından şöyle manzaramız olsun dedik. Şimdi aralardaki ha dolu olsa tercih ol olmaz ama boş olduğu için değil mi? Yok.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir girelim bakalım. Haydi bakalım. Evet.
Ayaklarımızı çıkarıyoruz ama neyse siz gelin.
Çık, hayır çıkalım. Olur mu? Kural neyse o. Karlan gelir mi? Evet, ayağımızı çıkardık. Şöyle flaşı mı yaksam? Dur bakalım. Heh. Heh, ışıkları yak ablam. Heh, abla şimdi oldu ya. Evet. Böyle. Manzaramız da var. Önümüz açık. Harika. Şimdi şey, yataklar yukarıda mı?
Yatak odamız yukarısı.
Ha, oraya bakacağız.
Artı ek yatağımız var. L koltuğumuz açılıyor.
Tamam. Biz dört kişi rahat rahat yatıyoruz zaten. Değil mi?
Evet, yetiyor. Yetiyor tabii ki.
Hemen hemen ben şöyle
Burası duşumuz. Lavabomuz burada.
bakayım, bakayım.
Buraya da bakabilirsiniz.
Tabii. Gayet muntazam. Şimdi merak ediyor, edecekler. Görecekler. Bu reklam o kadar bir önemli ki. Mustafa gittiğin yer nasıl diyecekler. Ben de en azından buradan paylaşacağım. Herkes görecek. Ne, ne yapıyoruz bu arada? Kastamonumuza, Kastamonu turizmine buradan katkımız oluyor. Nasıl? İşte bu çekimleri yaparak da. Şimdi ben bunu yaparak hemen buzdolabımız var abla burada.
Buyurun. Mini var. Evet.
Televizyonumuz şurada pardon.
Evet.
Tamam, televizyonumuz var. E, yerden ısıtmalıymış bunlar.
Yerden ısıtmalı. Ayrıca klimamız var üst katta.
Tamam, hemen çıkalım. Bismillah bakalım. Hadi. Böyle tahta merdivenden çıkıyorum. Evet.
Evet, burada çift kişilik yatağımız var. Klima var. Tek klima burada var değil mi abla?
Evet, oradalar.
Tamam. E zaten e, yani sıcaklık veriyor aynı zamanda.
Evet.
Daha da sıcak olması istiyorsak bunu açıyoruz. Ko-
Klimayı açıyorsunuz. Ayrıca şeyimiz, kombi odamız var. Kombiyi de yükseltebiliyoruz derecesini.
e, kombi odası derken?
Yan tarafta kombi odamız var. Bireysel bizim kombilerimiz.
He, e, anladım. Tamam. Evet arkadaşlar, buraya da e, çektik. Durum böyle. Biz dört kişiyiz. Dört kişi ideal zaten. Kalınacak bir yer, mekan. Buradaki seyyar yatağımız, onu açacağız. Bir tane de onu açtım mı?
Açılıyor. Evet, bu da açılıyor ayrıca.
He, atıyorum. beş kişi kalabiliyor o zaman.
Evet, tabii ki. altı kişiye kadar kalınıyor.
He, al.
Çift kişi yatırsa iki, dört, altı.
He, şu iki kişi olur.
Evet, evet.
Burası üç, dört, iki de yukarıda altı kişi. Harika, süper.
altı kişi kalabiliyor.
O zaman harika. Tamam. Gördük. Bir de aklımda kalmasın diye bir de taş evi göreceğim.
Tabii ki.
Taş evi göreceğim. Ondan sonra ama e, herhalde te, şeyimiz, tercihimiz bu olur diye düşünüyorum. Sonra kararımızı vereceğiz ablacığım.
Tamam.
Evet. Bungalov evden çıkıyoruz. Taş eve geçiyoruz. Görüşmek üzere. Şimdi buradan çıktık.
Şöyle gidelim.
Ablamızı takip ediyoruz. Kaç tane boş var abla böyle? Bungalovlardan.
Bungalovlarımız bir doluyor, bir boşalıyor. Ne olduğunu anlamadım bugün ben de.
Ha, sirkülasyon var yani.
Şerife Hanım tabii ki.
Ama şu anda kalan var değil mi?
Var var.
Tamam.
Kalan var. Şimdi siz geldiniz.
Toplam toplam kaç tane var abi bu, bu bungalovlardan?
on beş tane bungalovumuz var.
He he.
beş tane de taş evimiz. Şu anda faaliyette olan dört tane taş evimiz.
Anladım.
Bir, üçü dolu, şu boş.
beş ama dört tanesi faaliyette.
Ama şunu komple kapalı.
He. üç taş ev dolu, dolu şu anda.
Evet, dolu.
Bir de ona bakalım.
Ben size şunu göstereyim. Biraz soğuktur ama açalım kendisi. Soğumasını.
Evet.
Almak isterseniz.
Evet.
Burası böyle.
Önünde hemen masası, sandalyesi.
Evet.
Oturma salıncağı. Evet. Buraya da bir girelim bakalım. Bismillah. Ayağımızı çıkartalım.
Evet.
Evet. Bunu da görelim. Burada da aynı koltuk var.
Aynen.
Çift kişilik. Ha, burada ekstra şömine var.
Ekstra şömine var. iki artı bir burası.
Nasıl oldu iki artı bir?
Şöyle.
Heh.
Hem yatak odamız var ebeveyn olarak, hem de çocuk odamız var.
He, odaları ayrı burada.
Evet, böyle burası.
Tamam, tahmin etmiştim zaten. Hı. Burası çocuklar için herhalde.
Çocuklar için evet.
Evet, birer tane.
Gerekirse birleştirebiliyoruz da yataklarımızı.
Bir de burada yatağımız var. Ayrıyetten duruyor.
Evet. Evet. Burada sekiz dokuz kişiye kadar kalabiliyorlar.
Y- yine sekiz dokuz kişi kullanılıyor.
Evet.
He, bu daha büyük.
Evet.
Burası da o bu çift kişilik değil bu.
<laughs> Çift kişilik.
üç dört kişilik sanki böyle bayağı büyük. Gardırobı falan işte hepsi. Yukarılar hep ahşap. Taş ev diyoruz ama duvarlar taş.
Evet.
Ee, yerden ısıtmalı aynı şekilde. Tuvalet, banyo yine aynı. Diğerdeki, e, diğer evdekinin aynısı.
Aynısı. Aynısı.
Veya güzel. Televizyonumuz burada. Buzdolabımız burada. Dediğim gibi ayrıca bir şömine var.
Aynı. Burası kalabalık aileler için, bir de taş ev tutanlar için, işte şömine için bazen
Anladım. Evet evet. Ee, o şeyi nasıl yapıyorsun abla? Odun e, yak, yaktıkça hazır kapı, kapının önünde.
odun veriyoruz. İçinde de var. Evet, veriyoruz. Evet, bırakıyoruz.
Odun sıkıntısı yok yani.
Yok yok, bırakıyoruz.
Tamam, ne kadar yakarsan yak diyorsun.
<laughs> Evet, isteğinize bağlı.
İşte bakalım şimdi e, tercih konusu. Şimdi ona bir bakacağız.
Tamamdır.
Şimdi e, taş evlerden hangisi boş?
Burası boş şu anda.
He?
Ama onu Şerife Hanım'la görüşün siz.
Şu. He, anladım, tamam.
Şerife Hanım'la görüşün, ne dersen.
Tamam. Evet arkadaşlar, kararımızı vereceğiz. İkisi de güzel. Bakalım hangisine kalacağız. Göreceğiz. Evet, şimdilik Kastilya'dan herkese selamlar olsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet. Hayat bizi <laughs> nerelere getirdi? Böyle bir tatil yapma isteğimiz vardı. Herhalde bu tatil nasip olacak. Evet. Kastilya'dan herkese selamlar, saygılar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.